Lan orada kim var?
Siz gidin, ben bakarım.
Tamam.
Burada birisi var mı? Eğer varsa ortaya çık. Sen de kimsin ve ne yapıyorsun?
Ben Bright ve ben kalpli beslerim.
Karanlığın askeri nerede kaldı acaba? Bilmiyorum. Bence buradan çıkmalıyız. Ama karanlığın askeri ne olacak? Ona bir şey olmaz, buradan çıkalım. Peki tamam. Lan karanlığın askeri ölmüş. Kanka acil buradan kaçmamız gerek. Tamam. Ne yapacağız Türkiye? Bilmiyorum.
Merhaba Türkiye, hayrola ne bu telaş?
Hiç sorma, içeride bilmediğimiz biri bir karanlığın askerini öldürdü.
Ne, nasıl olur, bu imkansız, bizim askerlerimiz zor ölürler. Bunun intikamı ağır olacak. Hey sen, her kimsen ortaya çık. Bırak ulan onu. Lan ne yapıyorsun?
Hey sen, askerlerimize ne yaptığının farkında mısın? Bunun bedeli ağır olacak. Şimdi öleceksin. Ah!
Olamaz Türkiye. Bu da kim? Bilmiyorum.
Sakın dokunmayın ona.
Neden? Üstelik sen kimsin ve bu kim?
Ben Sürpriz Bal Karanlığın askerleri yöneten kişi benim. Bu kişi galiba Bright'tı, bunu alıp evrenimize götüreceğiz.
Ona sakın dokunma.
KırmızıSaz.
Hayır KırmızıSaz, diyecektin.
Ne oldu sana ve ne yapıyorsun?
Bana bir şey olmadı fakat olan ona oldu.
O derken, bir dakika, sen gerçek KırmızıSaz değil misin?
Evet, ben KırmızıSaz, yani gerçek KırmızıSaz değilim.
Gerçek kırmızı saza ne yaptın? Eğer onu serbest bırakmazsan askerlerimizin gazabına uğrarsın.
Gerçek kırmızı sazı bir depoya kilitledim ve onu asla serbest bırakmayacağım. Aksine ona işkenceler yapacağım.
Eğer bırakmazsan onu seni öldüreceğim.
Hadi gel dene.
Olamaz Türkiye, iyi misin? Of, başımı çok fena vurdum. Ne oldu bana daha demin? Blight sana çarptı. Keneke bu adamlar kim ve niye kavga ediyorlar? Keneke şu kişi KırmızıSaz, şu siyahlı da sürpriz bal ve kavga etme sebepleri, KırmızıSaz kırmızı sazı bir depoya kilitlemiş. Sürpriz balla zorla gerçek KırmızıSaz serbest bırakması için kavga ediyorlar. Kanka hemen buradan gitmeliyiz. Tamam.
Şu andan itibaren gizli sahneyi izleyeceksiniz. Gizli sahnede etkileneceğiniz görüntüler içerebilir ve etkilenirseniz bizim sorumluluğumuzda değildir.
Nereye düştük lan? Ne biliyorum oğlum?
You'll fall into the bottom of hell, you Jewish bastards.
Lan kim konuştu?
Ecelin.
A A A A.
Never play. And with Ember Supras.
Bye bye.